Sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. İkinci ünitenin son partında birlikteyiz. Bu ünitede, bu partında ne göreceğiz arkadaşlar? Milli mücadele dönemini göreceğiz. Hızlıca gelin notlarımıza bakalım. Milli mücadelenin hazırlık dönemi zaten bin dokuz yüz on dokuz ile bin dokuz yüz yirmi yılları arasında gerçekleşiyor. İlk başlangıcımız ne arkadaşlar? Bunların kronolojik sıralaması çok önemli. O yüzden sıralamayı kesinlikle ezberleyelim, bilelim arkadaşlar. İlk olarak Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıkışıyla başlıyoruz. Ne zaman arkadaşlar? Zaten on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası Karadeniz bölgesinde karışıklıklar artıyor bu bölgede. İngilizler bölgedeki karışıklıkları bahane ederek Türkleri suçluyor. <clears throat> Osmanlı hükümeti durumu incelemesi için Mustafa Kemal'i dokuzuncu Ordu müfettişi olarak görevlendiriyor. Karşınıza şu şekilde sorulara ge- gelebilir. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a hangi görev için gitti diye sorarlar. dokuzuncu Ordu müfettişi olarak gittiğini bilin arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatıyor. Yani milli mücadelenin fitilini ateşlendiriyor arkadaşlar. Önemi nedir arkadaşlar? on dokuz Mayıs milli mücadelenin fiilen başladığı tarihtir. O yüzden Gençlik ve Spor Bayramı on dokuz Mayıs'tır arkadaşlar, unutmayalım. İkinci olarak bakalım. Havza Genelgesi. Mustafa Kemal Havza'da bir bildiri yayınlıyor. Bunu tek başına yayınlıyor. Zaten planlı programlı olmadığını buradan anlayacağız. Aldığı kararlar var burada. İşgallere karşı protesto mitingleri düzenlenecek. Yani halkı örgütlemeye çalışıyor aynı zamanda. İstanbul hükümetine ve itilaf devletlerine işgallerin haksız olduğu telgrafla bildirilecektir. Önemine baktığımızda ise Türk halkına işgallere karşı tepki göstermeleri çağrısı yapılmıştır arkadaşlar. Üçüncüye bakalım arkadaşlar. Amasya Genelgesi. Mustafa Kemal, Mustafa Kemal, Rauf Bey, Refet Bey ve Ali Fuat Paşa tarafından yayımlanıyor. Maddelerine baktığımızda bu maddeler önemli burada Amasya Genelgesi'nde. Çünkü burada milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi belirtiliyor arkadaşlar. Birinci maddesinde ne diyor? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Yani ülke işgal ediliyor diyor arkadaşlar. İkinci, İstanbul hükümeti görevini yapamamaktadır diyor. Zaten onlar ne diyordu? İngilizlerin himayesi altına gidelim. Üçüncü maddede ne diyor? Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Yani her şeyi millete mal ediyor. Birlik olursak hallederiz diyor. Dördüncü maddede ne diyor? Her ilden seçilecek temsilcilerle Sivas'ta milli bir kongre toplanacaktır. Yani aslında Erzurum ve Sivas Kongresi fikirlerinin başlangıcı burada arkadaşlar. Beşinci madde ne? Gizli bir kurul oluşturulacaktır.
Önemine baktığımızda arkadaşlar neler var? Milli egemenlik anlayışı ilk kez açıkça dile getirildi. Yani milli egemenlik dediği şey ne arkadaşlar? İnsanların, halkın da dahil olduğu bir yönetim sistemi, yani cumhuriyetten bahsediyor aslında. Meclis sisteminden bahsediyor arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi Amasya Genelgesi'nde belirtiliyor arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Burayı yıldızlıyorum. Mustafa Kemal İstanbul hükümeti tarafından görevden alınıyor. Çünkü oraya müfettiş olarak gönderilmişti. Ama bakılıyor ki İngilizler rahatsız oluyor. İtilaf devletleri rahatsız oluyor. Bu milli mücadelenin başlangıcını gördüğü için. O yüzden İstanbul hükümeti de onu görevden alıyorlar arkadaşlar. Daha sonra ilk kongremiz var arkadaşlar. Erzurum Kongresi'dir. Doğu illerinin temsilcileri katılıyor. Yani şöyle anlatıyoruz biz bu dersi. Toplanış bakımından bölgesel, aldığı kararlar bakımındansa ulusaldır arkadaşlar. <clears throat> Kararlar milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Yani kendi sınırlarımızı kesinlikle kaybetmememiz gerektiğinden bahsediyor. İşgallere karşı millet birlikte direnecektir. Yani ordu yokmuş, şu yokmuş, bu yokmuş değil. Hep birlikte olacağız ve direneceğiz. Manda ve himaye kesinlikle kabul edilemez burada. Hani kabul edilemez fikri burada çıkıyor arkadaşlar. Kesinlikle miyim? Yanlış söyledim onu. İlk manda ve himayenin kabul edilemez düşüncesi burada çıkıyor. Azınlıklara ayrıcalık verilemez diyor. Geçici bir hükümet kurulacak. Bunun başında Mustafa Kemal olacak diyor arkadaşlar. Önemine baktığımızda ise bölgesel toplanmasına rağmen ulusal kararlar alınmıştır. İlk defa mandacılık reddedilmiştir. Mustafa Kemal Kongre Başkanı seçilmiştir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir bilgi vereyim. Mustafa Kemal Paşa Amasya Genelgesi sonrasında görevinden alıyor. Aslında istifa ediyor sonrasında zaten. İstifa ettikten sonra Erzurum Kongresi'ne sivil bir vatandaş olarak katılıyor. Buraya sivil bir vatandaş olarak katıldıktan sonra askerlik mesleğinden istifa ettikten sonra yaptığı ilk görev Erzurum Kongresi'ne başkanlık yapmasıdır arkadaşlar. Bunu kesinlikle not alalım. Beşinciye bakalım. Sivas Kongresi'nden bahsediyor burada. Sivas Kongresi ise Erzurum Kongresi'yle farkı şu arkadaşlar. Toplanış bakımından ulusal, aldığı kararlar bakımından ulusaldır. Yani Erzurum Kongresi'nde Doğu vilayetlerinden delegeler gelmesine rağmen Sivas'a her yerden delegeler geldi arkadaşlar. Kararlarına baktığımızda Erzurum Kongresi kararları genişletilerek aynı şekilde kabul edildi.
Daha önce size anlatmıştım. Yararlı cemiyetler vardı. Bunları tek bir çatı altında birleştirilmesine karar verildi ve bunun adı da Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adını alıyor arkadaşlar. Manda ve himayenin reddedilmesi fikri ilk olarak Erzurum Kongresi'nde belirtilmişti ama kesin olarak reddedilmesi ise Sivas Kongresi'dir arkadaşlar. Temsil heyeti bütün vatanı temsil edecek şekilde genişletilmişti. Öbüründe ne demişti Erzurum Kongresi'nde? Geçici bir hükümet kurulacaktı zaten. Bu hükümetten kastı temsil heyetiydi. Burada da zaten tems- temsil heyeti resmiyet kazanmış oldu arkadaşlar. Önemine baktığımızda ne var burada? Ulusal birlik sağlanmış. Mustafa Kemal milli mücadelenin lideri oldu. Ulusal bağımsızlık mücadelesi tek merkezden yürütülmeye başlamış oldu. Bunların sıralamasında altıncı sıralamasında Amasya görüşmeleri var ve bu milli mücadele dönemini aslında altı maddede sıralıyoruz. Diğerleri daha sonradan geliyor. Amasya görüşmelerinde İstanbul hükümeti ile temsil heyeti arasında yapılıyor bu görüşmeler. Görüşmeye İstanbul hükümeti adına Bahriye Nazırı, Bahriye dediği arkadaşlar Deniz Bakanlığı, Nazırlık Bakanlık demek, Bahriye Deniz demek arkadaşlar, Deniz Bakanlığı Salih Paşa katılıyor. Burada aldığı kararlar: Osmanlı Mebusan Meclisi yeniden açılacak, seçimler yapılacak, alınacak kararlar padişahın onayına sunulacaktır arkadaşlar. Önemine baktığımızda ise İstanbul hükümeti temsiliyetinin varlığını ilk kez resmen tanıdı. Geçici bir hükümet olan temsiliyetinin varlığını Amasya görüşmelerinde görüşmelere dahil olduğu için tanımış oldu. Milli mücadele bu resmiyetten sonra daha da güçlenmiş oldu arkadaşlar. Sonra temsiliyetin Ankara'ya gelmesi var. Mustafa Kemal ve arkadaşları Ankara'ya geliyor. Ankara'nın seçilme nedenleri var arkadaşlar. Bu ne mesela? Coğrafi konum olarak merkeziydi. Haritayı gözünüzün önünde canlandırın. Ankara tam ülkenin orta noktasındadır. Kara bağlantısı olarak, denize uzaklıklar olarak her türlü yere geçiş güzergahında bulunmaktaydı. E, Batı cephesine yakın arkadaşlar aynı zamanda. Ulaşım ve iletişim kolaydı. Aynı zamanda işgale uğramamış güvenli bir şehirdi. Önemine baktığımızda Ankara milli mücadelenin zaten merkezi olmuştur arkadaşlar. E sekizinciye baktığımızda ne var arkadaşlar? Son Osmanlı Mebusan, Mebusan Meclisi ve Misak-ı Milli kararları vardı arkadaşlar. Son Osmanlı Mebusan Meclisi zaten burada toplandı. Misak-ı Milli kararları kabul edildi. Şimdi şurada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Son Osmanlı Mebusan Meclisi açıldıktan sonra Osmanlı Mebusan Meclisi'nin aldığı son karar Misak-ı Milli'dir arkadaşlar. Ondan sonra herhangi bir karar almamıştır. Misak-ı Milli'nin maddelerine baktığımızda ne var arkadaşlar? Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Kapitülasyonlar kaldırılacak, yani verilen ayrıcalıklar. Azınlıklara ayrıcalık verilmeyecek. Kars, Ardahan ve Batum'da halk oylaması yapılacak. Buraya ne diyorduk arkadaşlar? Bu üç şehre Elviye-i Selase. Bunu not alalım arkadaşlar. Bu üç bölgenin genel adı bu. Batı Trakya halkı geleceğini kendisi belirleyecek. Trakya dediğimiz bölge neresi arkadaşlar? Edirne, Tekirdağ, Kırklareli bölgesi arkadaşlar. Boğazlar tüm devletlerin ticaret gemilerine açık olacak diyor. Misak-ı Milli Milli Mücadele'nin programı oluyor. İtilaf devletleri bu kararlar üzerine on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'u resmen işgal ediyor arkadaşlar. Mustafa Kemal T B M M'yi açma kararı da alıyor. Şimdi arkadaşlar bu dönemde e, basının da önemi fazlasıyla var zaten. E, basın ne? Halkı bilinçlendirmek, halka yaptığı çağrıları duyurmak değil mi aslında? Halkı bütünleştirmek, milli mücadeleye destek vermesini amaçlamak, e, aynı zamanda yani neler yapıldığını halka aktarmak için basın önemli. Burada ne var arkadaşlar? Mustafa Kemal Paşa'nın mesela neyin üzerinde durdu mesela? Sivas'ta İrade-i Milliye. Sonra Ankara'da Hakimiyeti Milliye gazeteleri çıkarıldı. Ankara'da Anadolu Ajansı kurdu arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa'nın emriyle Halide Edip Adıvar ve Yunus Nadi Bey'in çalışmaları sonucunda Ankara'da Anadolu Ajansı kurulmuştur arkadaşlar. Burada anahtar kelime Halide Edip Adıvar'dır arkadaşlar. Bu ismi gördüğümüzde, basınla ilişkilendirdiğimizde Anadolu Ajansı direkt aklımıza gelsin arkadaşlar. Anadolu Ajansı'nın özelliği ne arkadaşlar? Kurtuluş Savaşı boyunca milli birliği tehlikeye düşürecek yalanlara karşı milleti uyanık tutmak ve ulusal bağımsızlığı sağlayacak kararları halka bildirmekle önemli hizmetler yapmıştır arkadaşlar. Evet, bu sırada İstanbul'u zaten resmen işgali gerçekleşmişti. İstanbul'daki Mebusan Meclisi'nin Misak-ı Milli kararlarını kabul etmesi İtilaf devletlerini rahatsız etmişti. Alınan kararların geri alınmasını isteyen İtilaf devletlerinin baskısı sonucunda Ali Rıza Paşa hükümeti istifa etmek zorunda kaldı. Bununla yetinmeyen İtilaf devletleri bin dokuz yüz yirmi tarihinde İstanbul'u resmen işgal ediyorlar. İşgal sırasında neler mi oluyor arkadaşlar? Mebusan Meclisi basılarak çok sayıda mebus ve Türk aydını tutuklanmış oluyor arkadaşlar. Şehzadebaşı Karakolu basılarak Türk askerleri uykudayken şehit ediliyor. Postaneler işgalciler tarafından denetim altına alınıyor. İşgalin geçici olduğuna ve saltanatın korunmaya çalışıldığına dair bir bildiri yayınlanıyor. Mustafa Kemal İstanbul'un resmen işgalini telgrafçı Manastırlı Hamdi Bey'den anlık olarak öğrenmiştir. Bu işgali zaman kaybetmeden tüm millete duyurmaya çalışmıştır. Bunun dışında temsiliyeti başkanı olarak İstanbul işgali sonrası bazı tedbirler de almıştır. Arkadaşlar dikkat ederseniz notların altında kendi yorumları var. Siz zaten önce bir okuyun, kendiniz yorumunuzu yapın. Sonra da bizim, benim oraya yazdığım yorumları okuyabilirsiniz.
İşgal sonrası aldığı tedbirlere baktığımızda İstanbul ile tüm haberleşmeler kesildi. Çeşitli ülkelerin meclislerine işgali protesto eden telgraflar gönderildi. Halkın işgale karşı protesto ve mitingler yapması sağlandı. İstanbul'daki tutuklamalara karşı Anadolu'da itilaf devletleri subayları tutuklandı. İşgalin Anadolu'ya yayılmasını önlemek için Geyve ve Ulukışla demiryolları tahrip edildi. Anadolu'daki resmi ve sivil bütün kurumların İstanbul'a kıymetli eşya ve para göndermesi yasaklandı arkadaşlar. Evet, bir de İstanbul resmen işgal edilmesinin sonuçları var. Çünkü sonuçta Osmanlı Devleti'nin başkenti arkadaşlar. Mebusan Meclisi'nin İstanbul dışında açılmasını savunan Mustafa Kemal haklı çıkmıştı. Zaten o zaman ne istemişti? Mebusan Meclisi'ni tekrar açalım ama bunu İstanbul dışında daha güvenli bir yer olan başka yerde açalım, Ankara'da açalım demişti ama bu teklif reddedilmişti. Halkın milli mücadeleye desteği artmıştır. İstanbul hükümetine yönelik güven ve destek azalmıştır. Mebusan Meclisi'nin kapanması T B M M'nin açılmasına neden olmuştur arkadaşlar. E ne oldu şimdi arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor arkadaşlar. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Her sene bunu kutluyoruz. Ne için kutluyoruz arkadaşlar? Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Şimdi baş bakalım buna. İstanbul'un işgaliyle Mebusan Meclisi'nin dağıtılması üzerine Mustafa Kemal millet iradesinin temsil edileceği bir kurulun kalmadığını görerek harekete geçti ve genelge yayınladı. Bu genelgede Anadolu'nun en güvenli yeri olan Ankara'da olağanüstü yetkilere sahip yeni bir meclisin toplanacağını duyurdu. Seçimlerin yenilenmesini istedi. Mecliste yeni seçileceklerle birlikte İstanbul'dan Ankara'ya gelebilen milletvekillerinin de katılabileceğini belirtti. E seçimlerin ardından Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Cuma günü Ankara'da törenle açıldı. Meclise ilk günkü toplantısına en yaşlı üye Sinop Milletvekili Şerif Bey başkanlık etmiştir. E ne oldu şimdi? Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla temsil heyeti geçici bir hükümetti, görevine sona erdi. Milli egemenliğe dayalı bir devletin temelleri atıldı. Yani Cumhuriyet'in temelleri. İstanbul hükümeti dışında da bir hükümet oluştuğu için ülkede iki başlı yönetim oluşmuş oldu arkadaşlar. Tabii ki bu bir problem olacak ama çözülecek sonrasında. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Mustafa Kemal Meclis Başkanlığı'na seçildi ve aynı gün mecliste kabul edilen önergesiyle meclisin çalışma prensipleri oluşturuldu. Bu önergeyle kabul edilen meclisin çalışma ilkeleri şunlardır. Özellikle hükümet kurmak zorunludur. Geçici bir hükümet başkanı tanımak veya padişah vekili atamak doğru değildir arkadaşlar. Büyük Millet Meclisi'nin üstünde hiçbir güç yoktur. Meclisteki milli iradeyi vatanın geleceğine egemen kılmak esastır.
Meclis yasama ve yürütme yetkilerini elinde toplamıştır. Arkadaşlar şurada kısaca şöyle bir bilgi hatırlatması yapalım. Güçler Birliği diye bir şey var, bir de güçler ayrılığı diye bir şey var. Güçler Birliği dediğimiz şey yasama, yürütme, yargının tek elde bulunmasıydı arkadaşlar. Yasa yapma yetkisi yasama, yürütme bunu karara bağlama anlamında, yargı ise bildiğimiz mahkemelerdir arkadaşlar. Güçler ayrılığı ise bunların ayrı ayrı yerlerde bulunmasıdır. Yasa yapma yetkisi mecliste, yürütme yetkisi işte Cumhurbaşkanında, yargı yetkisi bağımsız mahkemelerde. Bunlar gelişmiş devletlerde güçler ayrılığı var. Ama zor durumda ani kararlar alması için ya da tek kişiye dayalı yönetim şekillerinde güçler birliği ilkesi benimsenmiştir. E zaten o dönemde de ülke zor durumda olduğu için hızlı kararlar alınması gerektiği için güçler birliği ilkesi belirlenmiştir. Yasama, yürütme, yargı aslında tek bir elde bulunuyordu arkadaşlar. Meclis içerisinde bir heyet seçilecek ve bu heyet yönetim işlerine bakacaktır. Meclis başkanı aynı zamanda bu heyetin başkanı olacaktır. Padişah ve halife baskılardan kurtulduktan sonra meclisin vereceği karara göre yerini alacaktır arkadaşlar. İlk meclisin özellikleri neler bakalım. Kurucu meclistir, unutmayalım. Nedeni anayasa hazırlamıştır zaten. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Demokratik bir meclistir. Milletvekilleri seçimi de belirlenmiştir. Güçler Birliği ilkesi benimsenmiştir. Az önce bahsettiğim yasama, yürütme, yargı. Meclis hükümeti sistemi uygulanmıştır. Meclisin başkanı hükümetin de başı sayılmaktı, sayılmaktaydı aynı zamanda. Misak-ı Milli'yi ve milli bağımsızlığı gerçekleştirmek istemiştir. Nedenine baktığımızda milli mücadelenin başarıya ulaştırılması amaçlanmış. Siyasi partiler yer almamıştır. Birlik ve beraberlik tamamen korunmak istenmiştir arkadaşlar. E tabii ki meclis açıldı. E problemler de çıktı. Herkes buna karşı da olanlar da var içlerinde, ne kadar destekleyen de olsa. Meclise karşı çıkan ayaklanmalar var. Ayaklanmaların sebepleri genel manada şöyle arkadaşlar. İstanbul hükümetinin tutumu şu şekilde. Anadolu'da milli mücadeleyi zayıflatmak için halkı kışkırtıyor. İtilaf devletlerinin de etkisi var. Türk halkının bağımsızlık mücadelesini kırmak için isyanları destekliyorlar. Azınlıkların da faaliyetleri var, yerinde durmuyorlar. Rum ve Ermeni çeteleri ayaklanmalara çıkarıyor. Halkın cehaleti ve kışkırtılması da zaten klasik. Bazı bölgelerde halk hilafet elden gidiyor, gavurla işbirliği yapılıyor gibi söylentilere inanarak ayaklandı. Asker kaçakları zaten var. Vatan hainleri düzeni bozarak ayaklanmalara katılıyorlar. E sonuç olarak ayaklanmalar hem iç güvenliği bozdu hem de T B M M'nin işini zorlaştırdı. E bunların çeşitleri yok mu? Var. Ne var mesela? İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin çıkardığı ayaklanmalar var. Ahmet Anzavur ayaklanmaları var.
Bu eski bir subay tarafından çıkarılıyor. İngilizler ve İstanbul hükümeti tamamen destekliyor. Marmara bölgesinde görülüyor. İstanbul'un olduğu bölge, Bursa'nın. Kuvayi Milliye tarafından, yani düzensiz askeri birlik tarafından bastırılıyor. İkinci olarak Kuvayi İnzibatiye, Hilafet Ordusu diğer bir tabirle Damat Ferit hükümeti tarafından kuruluyor. Damat Ferit Paşa'yı zaten biliyorsunuz, İngiliz hayranı birisi. Amaç T B M M ve Kuvayi Milliye'yi yok etmek tamamen. İngilizler destekliyor. Düzenli ordu tarafından dağıtılıyor arkadaşlar. E bir de azınlık ayaklanmaları var. Onlar da yerinde durmuyor. Rumlar ve Ermeniler işgalleri kolaylaştırmak için ayaklandılar. T B M M bu isyanları bastırdı. Diğer bir başlığımıza baktığımızda cemiyetlerin çıkardığı ayaklanmalar var. Delibaş, Delibaş Mehmet isyanı mesela Konya. Halkı din elden gidiyor diyerek kandırdı. Kuvayi Milliye tarafından bastırıldı. Milli Aşiret isyanı var. İstanbul hükümeti ve İngilizler kışkırtıyor. Düzenli ordu tarafından bastırılıyor. E bir de halkın durup dururken çıkardığı ayaklanmalar var. Bozkır, Yozgat, Düzce, Hendek, Gerede, Konya, Afyon, Zile isyanları. E bunların sebepleri ne? Asker kaçakları, halkın cehaleti, İstanbul hükümetinin kışkırtmaları ve aynı zamanda Kuvayi Milliye ve Düzenli Ordu tarafından bu bastırılıyor. E bunlar olurken T B M M'nin de bir takım önlemler alması gerekiyor arkadaşlar. Ne aldı burada? Hıyanet-i Vataniye Kanunu. Yani ne? Vatana ihanet edenlerin kanunu. T B M M'ye karşı gelen herkes vatana ihanetle suçlanacak, en ağır şekilde cezalandırılacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda istiklal mahkemeleri kuruluyor zaten. İki kez daha kurulacak bu. İsyan edenler ve askerden kaçanları yargılamak için kuruluyor. Net, keskin kararlar veriliyor zaten. Başlangıçta iyiydi ama sonradan problemler yaşanan bir mahkeme. Düzenli ordunun kurulması var. İsyanların daha etkili bastırılması için Kuvayi Milliye yerine düzenli orduya geçiliyor. Ayaklanmaların tabii ki sonuçları oldu. Ne oldu arkadaşlar? T B M M'nin gücü ilk başta zayıfladı. Zaman kaybına sebep oldu. Batı cephesinde Yunan ilerleyişi kolaylaştı. T B M M aldığı sert önlemler sayesinde otoritesini güçlendirdi. İsyanların bastırılmasıyla T B M M'nin liderliği ve kararlılığı halk arasında kabul gördü arkadaşlar. Evet, bu ünitede son olarak Sevr Antlaşması'na bakalım arkadaşlar. Bu sıkıntılı bir anlaşma. Bu tamamen problemli bir anlaşma. Bizim belimizi büken bir anlaşma. Gelin bakalım neler var. Anlaşmanın imzalanma sebepleri. Mondros Antlaşması sonrası Osmanlı fiilen işgal edildi. İtilaf Devletleri Osmanlı'yı resmen parçalam- parçalamak için Paris Barış Konferansı'nda Karar aldı. Osmanlı'yı tamamen etkisiz hale getirmek için Sevr Barış Antlaşması hazırlandı. Arkadaşlar içinde sadece barış kelimesi var. Barış'a uzaktan yakıştan alakası yok arkadaşlar. Amaç ne? Osmanlı'yı tarihten silmek isteyen bir anlaşmadır. Anlaşmayı imzalayanlar kim? Osmanlı hükümeti. Kim? Damat Ferit Paşa. Arkadaşlar zaten bir ihanet, bir İngiliz yanlılığı görürseniz Damat Ferit Paşa tarafından imzalanıyor. T B M M ve Türk milleti bu anlaşmayı asla kabul etmedi arkadaşlar. Sevr'in maddelerine bakalım. Gelin de bakalım neden bu kadar isyan ettiğimi anlayacaksınız. Siyasi maddelerinde neler var mesela? İstanbul Osmanlı'nın başkenti kalacak ancak İtilaf Devletleri kontrolünde olacak. Başkent bizim arkadaş, toprak bizim. Sizin nasıl kontrolünüzde olur? Osmanlı Devleti'nin egemenliği sadece İstanbul ve çevresiyle sınırlı olacak. Devlet koskoca imparatorluk bir şehre mi sığacak arkadaşlar? Boğazlar uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı bizim ama uluslararası İtalyanlar, İngilizler, Fransızlar yönetecek. Yok böyle bir şey. Askeri maddelere bakın. Osmanlı ordusu elli bin kişiyle sınırlandırılacak. Milyonlarca insanlık ülke elli bin kişi. Ağır silahlar ve donanma kaldırılacak. Diyorlar ki tabanca olsun, üç beş silah olsun. Kendini koru- koruyamaz. Vatanı nasıl koruyacak? Biz yine korurduk. Silahsız da kazandık yine arkadaşlar. Bunu hatırlatayım. Askeri okullar kapatılacak. Aman asker yetişmesin. E, toprak maddelerine bakın. Bizim zaten topraklarımız o günün şartlarıyla değerlendirin. Doğu Anadolu'da Ermenistan ve Kürdistan kurulacak. İzmir ve çevresi Yunanistan'a bırakılacak. Güney Anadolu Fransa'ya bırakılacak. Antalya ve Konya çevresi İtalya'ya. Arabistan ve Irak İngiltere'ye. Boğazlar ve Marmara bölgesi uluslararası denetim altında olacak. Yani bölüşmüşler de bölüşmüşler. Bize hiçbir şey yok. Bize yaşama hakkı bile yok arkadaşlar. Ekonomik maddelerde neler var? Kapitülasyonlar yeniden getirilecek ve genişletilecek. Yetmiyor ya onlara. Osmanlı maliyesi İtilaf devletlerinin kontrolünde olacak. Sinirleniyorum. Paramızı da almış, almışlar yani anlaşmaya göre. Bir de bu anlaşmayı savunanlar var ya. Neyse. Sevr Antlaşması'nın önemi. Osmanlı Devleti fiilen sona ermiş oldu. Türk milletine bağımsızlık ve yaşama hakkı bırakılmadı. Türk milletini tamamen köleleştiren bir anlaşmadır. Hiçbir zaman uygulanamadı. Çünkü Türk milleti milli mücadele devam ederek anlaşmayı kesinlikle reddetti. Tepkiler var. Ne oldu? T B M M ne dedi mesela? Anlaşmayı kabul etmedi ve vatanı bölen bu anlaşma yok hükmündedir dedi. Türk milleti ne dedi? Kurtuluş Savaşı'nı daha da kararlılıkla sürdürdü. Daha da birlik oldular. Son Osmanlı Mebusan Meclisi ne dedi? Daha önce Misak-ı Milli'yi kabul ettiği için Sevr'e karşı çıktı arkadaşlar.
E, Sevr'in uygulanamama sebepleri var. Türk milletinin Kurtuluş Savaşı'nı kazanması, T B M M'nin bu anlaşmayı kesinlikle reddetmesi, Doğu, Güney ve Batı cephelerinde Türk ordusunun kazandığı başarılar, Lozan Anlaşması'nın imzalanmasıdır arkadaşlar. E sonuç ne? Sevr Anlaşması uygulanmadı. Yerine Lozan Anlaşması imzalandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci ünitenin bu partının da sonuna geldik. Kesinlikle birinci, ikinci partı dinleyin. Bu ünite zor, detaylı bir konu. Tekrar edelim, bol bol soru çözelim, unutmayalım. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.